Huzurla Dinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok hassas ama bir o kadar da hayati bir konuyu konuşacağız. Eşini aldatmak. Sadece bir yasak ilişki mi? Yoksa kalpten geçen, gözle süzülen, niyetle başlayan her şey mi? Kur'an bu konuda ne söylüyor? Peygamber Efendimiz aldatmayı nasıl tanımlıyor? Ve Allah bu günahı affeder mi? Eğer siz de sadakatin sadece sözle değil, kalple yaşandığını düşünüyorsanız, bu video sizin için. Hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Çünkü bazen tek bir cümle bir yuvayı korur. Aldatmak dendiğinde çoğu insanın aklına yalnızca fiziksel bir ihanet gelir. Ama Kur'an ve hadislerde bu mesele çok daha derin, çok daha kapsamlı ele alınmıştır. Çünkü İslam'da sadakat yalnızca bedensel bağlılık değil, aynı zamanda kalbin, zihnin, gözün ve niyetin de sadık olmasıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyurmuştur. Gözlerin zinası bakmaktır, kulakların zinası dinlemektir, dilin zinası konuşmaktır, elin zinası dokunmaktır, ayağın zinası yürümektir. Nefis arzu eder, beden ise ya tasdik eder ya da reddeder. Buhari, Edep doksan altı, Müslim, Kader yirmi. Bu hadis bize şunu gösterir. Bir kimse sadece fiziksel anlamda bir ilişki yaşadığı zaman değil, kalbiyle de başka birine meylediyorsa, eşine sadakatsizlik etmiş sayılabilir. Gözle bakmak, gizlice bir mesajlaşmaya girmek, içten içe bir başkasını istemek. Bunların hepsi birer aldatma çeşididir. Sosyal medya, gizli hesaplar, saklı mesajlar, o sadece bir arkadaş diyerek geçiştirilen bağlar. Bunların hepsi evlilikteki güveni örseleyen, sadakati zedeleyen şeylerdir. Ve hepsinin temeli kalpten başlar. Kur'an'da bu yüzden kalplerin gizlediklerinden de sorguya çekileceğiniz ifade edilir. Bakara Suresi iki yüz seksen dördüncü ayet. Aldatma sadece zina değildir. Bir başkasına yönelmek, ona özel ilgi duymak, eşini ihmal edip kalbini başkasına açmak da bu kapsamda değerlendirilebilir. Çünkü evlilik sadece iki bedenin değil, iki kalbin, iki aklın ve iki gözün de birbirine adanmasıdır. Kur'an-ı Kerim, evlilik kurumunu korunması gereken kutsal bir ahit olarak tanımlar. Bu bağlamda eşler arasında sadakat ve güvenin temeli emanet kavramına dayanır.
Allah evliliği sadece bir sözleşme değil, sağlam bir misak yani güçlü bir ahit olarak tanımlar. Nisa Suresi yirmi birinci ayet. Bu ayette şöyle buyrulur. Ve siz kadınlarla birleşip onlardan sağlam bir söz, misak aldıktan sonra. Yani evlilik bir eğlence değil, Allah huzurunda verilen ciddi bir taahhüttür. Bu yüzden bu bağa ihanet etmek sadece eşe değil, aynı zamanda Allah'a verilmiş bir sözü bozmak anlamına gelir. Kur'an'da Hazreti Yusuf'un kıssası, aldatma konusuna dikkat çeken ibretlik bir örnektir. Züleyha'nın Hazreti Yusuf'a yaklaşma girişimi ve Yusuf'un Allah'a sığınması, Rabbinin burhanını görmeseydi o da meyledebilirdi ifadesiyle anlatılır. Yusuf Suresi yirmi dördüncü ayet. Bu olay bize şunu öğretir. Aldatma fırsatla değil, niyetle başlar. Ve sadakat sadece yakalanmamak değil, Allah'ın gördüğünü bilerek kendini koruyabilmektir. Ayrıca Nur Suresinde de zina ve iffetsizlikle ilgili sert uyarılar yer alır. Zina eden kadın ve zina eden erkeğin her birine yüz değnek vurun. Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız, Allah'ın dini konusunda onlara karşı merhamet duymayın. Nur Suresi ikinci ayet. Bu ayet doğrudan zinayı hedef alsa da, bu düzeye gelmeden önce niyetlerin, kalplerin, davranışların kontrol edilmesi gerektiğini bize gösterir. Yani Kur'an sadece sonucu değil, süreci de önemser. Ve bu süreçte eşine sadık kalmak, kişinin hem imanının hem de takvasının bir göstergesidir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, evliliğin hem dünyevi hem uhrevi bir sorumluluk olduğunu defalarca vurgulamıştır. O, eşler arasında güvenin ve sadakatin korunmasını toplumun temel direği olarak görmüştür. Bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde Allah katında en kötü makam, eşinin sırlarını başkalarına anlatan ve eşine ihanet eden kişinindir. Bu, sadece fiziksel sadakatsizlik değil, duygusal, sözlü ya da mahrem sırların paylaşılması gibi her türlü güven zedelenmesini kapsar. Yani eşine sadece sadakat değil, vefa ve edep de gerekir. Bir başka uyarı da şöyle. Her kim karısıyla bir yabancı arasında şeytanlık eder, onları birbirine karşı bozar ve kötülük telkin ederse, Allah'ın laneti onun üzerine olsun.
Bu hadisten anlıyoruz ki, eşler arasına fitne sokmak ne kadar büyük bir günahsa, kendi eşine karşı dürüst olmamak da aynı şekilde Allah katında ağır bir sorumluluktur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetini bu konuda defalarca uyarmış ve evliliğin korunması gerektiğini bildirmiştir. Ayrıca Resulullah şöyle buyurur: Mümin, iman bakımından en kamil olanı, ahlakı en güzel olanıdır. Sizin en hayırlınız da ailesine karşı en hayırlı olandır. Yani bir Müslümanın en önemli sınavı dışarıda değil, evindedir. Eşine karşı sadakati, sevgiyi ve merhameti koruyabilen kişi, Allah katında en hayırlı olandır. Aldatmak yalnızca bir günah değil, aynı zamanda mümin kimliğine ihanet etmektir. Aile, toplumun çekirdeğidir. Bu çekirdek ne kadar sağlam olursa, toplum da o kadar sağlıklı olur. Ancak aldatma gibi güveni yıkan bir davranış, sadece iki insan arasındaki ilişkiyi değil, çok daha geniş bir yapıyı sarsar. Bir eşin sadakatsizliği, diğer eşte ağır bir duygusal yıkım bırakır. Kırılan güven kolay kolay onarılamaz. Özellikle çocuklar bu durumdan en çok etkilenen taraf olur. Anne veya babasından birinin ihanetine şahit olan çocuk, ileriki yaşantısında güven duygusunu yitirebilir, evlilikten soğuyabilir, ruhsal travmalar yaşayabilir. Toplumsal düzlemde ise aldatma kültürünün yaygınlaşması ahlaki çöküntüye sebep olur. İnsanlar evlilik kavramına olan inancını kaybeder. Bu da boşanma oranlarının artmasına, yalnızlaşan bireylerin çoğalmasına ve manevi bağların zayıflamasına yol açar. Kur'an ve sünnet, ailenin korunması için çok net sınırlar çizmiştir. Çünkü bir toplumun ruhunu ayakta tutan değer, ailedeki huzurdur. Bu huzur bir kere bozulduğunda telafisi çok zor olabilir. Sadakat sadece eşine bağlılık değildir. Bu, Allah'a verilen sözlere de sadık kalmaktır. Nikah kıyılırken edilen sözler aslında Allah'a verilmiş birer ahittir. Ve Allah ahde vefayı sever. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur: Ahde vefa gösterin. Çünkü verilen sözden mutlaka sorguya çekileceksiniz. Sure-i İsra, ayet otuz dört. Bu ayet hem eşler arası sözleşmeyi hem de Allah'a karşı verilen bütün taahhütleri kapsar. Bir mümin için sadakat, imanla eşdeğer sayılır. Zira sadık kullar, Kur'an'da cennetle müjdelenenler arasında anılmıştır.
Yine Kur'an'da Allah şöyle buyurur. Erkek ve kadın müminlerden sadık olanlar, sabredenler, Allah'tan korkanlar, sadaka verenler, oruç tutanlar, iffetlerini koruyanlar ve Allah'ı çokça zikredenler. İşte Allah bunlar için büyük bir mükafat hazırlamıştır. Sure-i Ahzab, ayet otuz beş. Bu ayette sadık olmak, iffetli olmaktan bile önce zikredilmiştir. Çünkü sadakat, insanın tüm davranışlarının temelini oluşturur. Eşine karşı sadık kalan, Allah'a karşı da sadık kalır. Ve bu sadakat, sadece dünyada değil, ahirette de karşılığını bulur. İslam'da umut, tövbe ile başlar. Ne kadar büyük olursa olsun, samimi bir pişmanlıkla yapılan tövbe, Allah katında affa vesile olabilir. Bu durum, aldatma gibi ağır bir günah içinde geçerlidir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Ey kendi nefisleri aleyhine haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları bağışlar. Çünkü O çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Sure-i Zümer, ayet elli üç. Bu ayet, aldatma gibi bir günah işlemiş kişinin bile dönüş kapısının açık olduğunu gösterir. Ama bu kapıdan girmek için sadece dil ile değil, kalp ile de tövbe etmek gerekir. Yani pişman olmak, hatasını kabul etmek, o fiilden tamamen vazgeçmek ve bir daha tekrar etmemeye niyet etmek gerekir. Peygamber Efendimiz de şöyle buyurur. Tövbe eden kişi hiç günah işlememiş gibidir. Beyhaki, Şuabü'l-İman. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir nokta vardır. İnsan bir hatayı tekrar tekrar yapıp sonra da nasıl olsa tövbe ederim dememelidir. Bu, Allah'ın merhametini istismar etmektir. Samimi bir tövbe, hayatın yönünü değiştiren bir başlangıçtır. İçten gelen bir dönüşle Allah hem hatayı siler hem de kulunu yeniden huzuruna kabul eder. Bazen bir ihanet sadece bir insanı değil, bir hayatı yıkar. Ama bazen bir sadakat sadece bir kalbi değil, bir aileyi ayakta tutar. Kur'an'da, hadisler de bize şunu söylüyor. Aldatmak gizli yapılmaz. Her şeyden gizlenebilir ama Allah'tan asla. Bu dünya gelip geçicidir. Ama Allah'a verdiğimiz sözler kalıcıdır.
Sadık kalmak sadece eşe değil, Rabbe verilen ahde bağlılıktır. Eğer bir gün nefsin sana farklı yollar fısıldarsa, bugün duyduklarını hatırla. Ve unutma, sadakat bir erdem değil, bir sınavdır. Huzurla Dinle kanalına abone olmayı, yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı ve bu videoyu sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Belki bir cümle, bir kalbin yönünü değiştirir. Allah'a emanet ol.